Petrol fiyatları petrol ihraç eden ülkeler örgütünün 2015 talep tahminini düşürmesi, Kuveyt'in Asyalı müşterilerine yeni indirimler yapması ve Suudi Arabistan Petrol Bakanı'nın üretimde kesinti yapılmayacağı yönünde açıklama yapmasının ardından yeni bir darbe aldı. Suudi Arabistan Petrol Bakanı Al-Naimi gazetecilerin sorularına petrol üretimini niye düşüreyim ki? Bu bir piyasa ve satış yapıyoruz diyerek yanıt verdi.
Ham petrol fiyatları petrol ihraç eden ülkeler örgütünün 2015 talep tahminini düşürmesi, Kuveyt'in Asyalı müşterilere yeni indirimler yapması ve Suudi Arabistan Petrol Bakanı'nın üretimde kesinti yapılmayacağı yönünde açıklama yapmasının ardından yeni bir darbe daha aldı. Suudi Arabistan Petrol Bakanı El Naimi gazetecilerin sorularını yanıtlarken petrol üretimini niye düşüreyim ki? Bu bir piyasa ve satış yapıyoruz. Neden kesintiye gideyim diye konuştu. Londra'daki Standard Chartered Emtia Araştırma Bölüm Başkanı Paul Horsnell, Naimi OPEC toplantısından 2 hafta sonra politikasını değiştiremez. OPEC dışındaki ülkelerin bu yüksek fiyatlara dayanamayacağının görülmesi için bu durumun en az bir çeyrek sürmesi gerekiyor. OPEC dışındaki ülkelerin durumdan kötü etkilendiği açıkça ortaya çıkarsa o zaman farklı bir politika geliştirilebilir yorumunu yaptı. OPEC dün 2015 yılı için tahminini günlük 300 bin varil düşürerek 28,9 milyona indirdi. Bu düzey OPEC'in geçtiğimiz ayki üretiminden 1,15 milyon varil daha az ve 27 Kasım'da Viyana'da yapılan toplantıda belirlenen 30 milyon varil günlük hedefin altında. OPEC ayrıca fiyatlardaki bu yıl %40'a varan düşüşün arz ve talep üzerindeki etkilerinin henüz net olmadığını da bildirdi. Amerika'daki petrol üretimi ise 30 yılın en yüksek seviyelerinde seyrediyor. Suudi Arabistan ve Irak bu ay Asya'daki müşterileri için petrol ihracatında indirimleri genişletti. İndirim kararı grup üyelerinin pazar payı için mücadele ettikleri spekülasyonlarını da artırdı.
Avrupa